Nerede bu aile? Nerede Cihan Albora?
Alya Hanım merhaba. Ben Cihan Albora. Burası Kanada değil. Bak burası Mardin. Bizim geleneklerimiz var.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.
Yoksa benim oğlum ağabeyinin karısını mı sevecek?
Anladım ki onu sevmek benim elimde değil.
Şehirlere bombalar yağardı,
Ben seni bütün kalbimle seviyorum.
biz durmadan sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan
Bütün kalbimle seviyorum.
Ben Alya Albora'yım.
sevişirdik. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme.
Cihan Albora'nın karısıyım.